Kıymetli dostlarım, bu muhteşem görüntüde size karşıdaki çok hoş yazıyı okumak istiyorum. Bakın dikkat ederseniz şuradan itibaren başlayan yazıda İzzu li Mevlana Es-Sultan Ebi Abdillah El-Ganiyyu Billah Eyyedallahu emrahu ve Edame sa'dehu. Allah mutluluğunu daim etsin ve onun işlerini kolaylaştırsın. Burayı yapan Efendimiz İzzet onun içindir. İzzu li Mevlana Gani Billah Ebi Abdillah, yani 5. Muhammed'e işaret ediyor. En çok El Hamra Sarayı'nda ismini gördüğümüz kişi. Yukarıda ise yine çok güzel bir ayet yazılmış. Bakın tam ortada. Fallahu hayrun hafizen ve huve erhamur rahimin ifadesi var. Şurada ise Elhamdülillahi ala ni'metil İslam ifadesi var. İslam nimeti için Allah'a hamdolsun. Sol tarafta ise Elhamdülillahi hamdeh, Elhamdülillahi vahdeh ve şükrü lillahi ba'deh ifadesi yazılmış.